Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yakın arkadaşım olan çocukluk arkadaşım arabasını çekiyorum maalesef duyarsızlığı konusunda. Gördüğünüz üzere. Plakada hayır yok zaten ya arkadaşım. Şöyle de göstereyim. Şimdi Sinancığım, ambulans gelse nasıl geçecek? Sedye ile vesaireyle. Dediğim gibi çocukluk arkadaşımın arabası. Dur şöyle. Bakın. Merdiveni kapatıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Sinan'ın vurdum duymazlığını çekiyorum. Sinan, seviliyorsun. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.